Kimselere gidemem, derdimi söyleyemem. Üç günlük bu yalan dünyada her an candan can kopsa da. Ne oldu?
Bilmem. Sana ne oldu?
Hayırdır ne o? Hangi davanın delili bu?
Bir hırsızlık.
Hırsızlık seninle ne alaka?
Tanıdık ricası.
Hay Allah, ondan mı tedirgin oldun ya, ne kızsı? Ver bakayım şunu. Ver ver. Bir şey yazıyor bunun arkasında. Gördün mü? Bak imza gibi. Herhalde yapan firmanın. P harfi gibi bir şey bak.
Alayım ben ya. Bakarım P ile başlayan bunlardan üreten hangi firma var diye.
Pahalı Limited AŞ. Ha, ha dur ya. Şurada da bir leke var. Kan lekesi gibi. Ha, kan lekesi. Ha. Hırsızlıktı demiştin değil mi? Şimdi seninkilerin başı boşu boşuna belaya girmesin. Bence sen bunu es geç. Aç. Ha dur ya.
Ne oldu?
Bir dava koduna bakayım. Şubede kesin tanıdık vardır. Bir yardımımız dokunsun.
Gerek yok. Ben bunu yerine götüreyim. Sağ ol.
Bana sağ ol.
Burcu kol düğmesinde bir amblem bir de kan lekesi bulmuş. Eğer lekedeki kan veri tabanında uyuşuyorsa kim olduğunu bulur. Marka içinde hemen soruşturacağım.
Neymiş amblem?
P gibi bir şey dedi.
Nazara, Tülin'e sorsun.
Tülin Hanım ama.
Pahalı bir şeyse o bilir. Bir erkeğe ne alınır? Çakmak, kol düğmesi, saat, kalem. Tülin'in yıllar içinde babamın bunları 3 tur almışlığı var.
Tamam ama ben soruyorum hemen.
Burcu kaybolan görüntülerle ilgili bir şey dedi mi?
Babamla ilgili mesele mi?
Evet.
Onlar bize göre neden kaybedildi diyor.
Yukarıdan birileri. Babamın işleri yani.
Abi ya ben senin canını sıkmak istemiyorum da bu şerefsiz savcı ne zaman başlayacak holdingde çalışmaya?
Bilmiyorum.
Peki biz neden geldik buraya?
Babam ensemizde olduğu için güçlü. Bir şey düşünüyorum.
Anlatacak mısın bana?
Düşünmek kişisel bir eylemdir. Paylaşmak istersem söylerim.
Sen plan mı kuruyorsun holdingle ilgili falan?
Çık demek istemiyorum güçlü.
E tamam abi, ben de senin yanından ayrılmak istemiyorum.
Çık güçlü.
Emredersin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu saatte nereye böyle?
Sana ne? Hani sen benimle konuşmuyordun, ne soruyorsun?
Gelinlik peşinde olmazsan öğleden önce kalkmazdın.
İşim var, işim.
Bu börekler kime? Avukat kıza mı?
Sana ne?
Oktay niye gelmedi? Kim bakıyor ona?
Emin ellerde. Kafan rahat olsun.
Meryem'in arkasından demediğini bırakmadın. Bu kız zengin diye.
Oh, tam oğluma layık. Oh, çatladı patla Şerif anne. Meryem gibi senin ağına düşmez o. Adamın hasından anlıyor, hasından.
Sana layık gelin ancak cehennemin dibinden bulunur. Zebani.
Ben zebaniysem sen de zombisin. Öldün de inadına yaşıyorsun.
Oktay'ı alsın da yüzüne bakacak mı acaba? Hastalansan bir tas çorba yapıp getirecek mi bakalım? Gör de bak.
Bakmazsa bakmasın. Meryem'in eline kalacağım ama kendime en iyi yerlerde baktırırım.
Ah, çok günah alıyorsun, çok.
Seninki tutmaz, yediklerin karşı gelir.
Sen torunumu annesinin şerrinden koru Rabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.